Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Terraria. Neyse başlayalım. Benim zaten bir karakterim var fakat yani eşyası var onun ya, boşverin. Böyle renklerine falan karışacağım. Tamam. Gözü yeşil olsun. Favori rengi. Evet. Karakteri bu renk kalsın. Tişörtü. Evet, böyle olsun. Create diyelim. Adı ne olsun? Mert koyacağım adını. Bununla yeni Word büyük olsun. Adı da ne olsun? Boss. Hadi. Hadi bismillah. Hadi ya, bir zahmet açıl. Bu arada arada FPS düşmeleri falan olabilir. Arkada oyunu indiriyorum. Yeni seri için bir spor. Güzel oyun ya aslında, önceden oynamışlığım var. Ya böyle hücre halinden kara haline geçtim bir o kadar. Oyun vardı zaten elimde, şu anda indiriyor. 3.5 GB'lık bir alanı var galiba, öyle bir şey. O yüzden biraz kastırabilir, yükleniyor arkada şu anda. İptal de etmek istemiyorum. Girelim hadi. Hadi. Lan çok yavaşsın. Oğlum ne kadar yavaşsın, hadi lan. Hah. Evet. Doğduk. Ne kadar tatlı değil mi? Toprak niye verdik şimdi? Ben istemiyorum. Copper eşyalarımız var. Allah teyl attık. O neydi? Üstümüze bakın bir şey oldu. Attık. Harbi. Şimdi ben odun keserek başlamak istiyorum işe. Hop. Lan git. Cıvı çıktı ya. Ne güzel ama ha. Hadi kesil. Slime geliyor. Oo. Toplam 60 wood topladıktan sonra evi yapıma geçebilirim. Ben burayı düzleştiririm bu arada. Gelme git. Git lan. Öst. Gelme. He, bok var gel. Gel, bok var gel. Şuraları şöyle kıralım, düzleştirelim. Buraya yapacağım çünkü evimi, doğduğum yere. Direkt evin içinde doğayım diye aslında ama. Bir dakika, nerede doğduğumu bir öğrenmem lazım. O yüzden bir kendimi bir öldürteyim. Gel lan, beni bir öldür. Öldür lan. Bak kaşınıyorum şimdi, öldüremiyor ya bir de. Abi ona çok gıcık kapıyorum. Öldür lan. Lan sanki ortakta dolaşıyormuş gibi geziniyor ya bir de. Ben çok ona gıcık kapıyorum. Öldür. Hadi lan.
Pişt. Aa, doğduğumuz yer burası. O zaman buraya. Bir de biraz büyük olabilir. O sıkıntı yaratmaz galiba ama. Şuraya şöyle küçük bir alan. Heh. Şuraya da koyarak düzleştirelim. Bu arada inşallah farenin imlecini görüyorsunuzdur. Evet, başlayalım şimdi yapmaya. Şu zemini döşeyeceğim önce. Bu arada oyunun pek de prosu sayılmam. Önceden bayağı güzel oynardım da. Build'lerim falan iyiydi. Daha oyunu dün yaptım. O yüzden belki ya bazı şeyleri unuttum, daha doğru düzgün bilmiyorum. Evet, zil çalıyor şu anda da. Bu da biraz büyük gibi ya. İki parçaya ayırırım öyle. Bir dakika, bir videoyu durdurayım 2 dakika. Ha neyse ya, gerek kalmadı. Lan hadi. Git bak, gelme. Ölürsün. Aklı sıra beni öldürecek. Durun bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Arkadan bu arada ses gelebilir. Kusuruna bakmayın. Oy. Misafir gelecek zaman var ya. Geçen de video çekiyorum. Misafir girdi zart diye olaya var ya, videonun batırdı içine. İçine etti kısacası yani. Bu sefer öyle değil, kapıyı kilitledim. Geri girebilirsin hadi. Terraria garip bir oyun ya. Böyle güzel 2D Minecraft gibi. Böyle ama güzel yani oyun. Aslında Minecraft'ta özenti diyorlar yani bu oyuna. Çok özenti olmuş bu oyuna diyor. Çok, hatta ne özentisi, çok da güzel hatta oyun. Ya ben de o kadar Minecraft oynadığım için yani biliyorum. Oyun hiç Minecraft'a benzemiyor cidden. Böyle build'ler falan olabilir. Onlar sıkıntı değil. Hatta bir video izlemiştim. İşte Terraria ile Minecraft'ı karşılaştırıyorlar. Terraria 3-2 yeniyor Minecraft gibi. Terraria daha bir iyi ama Minecraft'ta sorgulamayı demem. Orada hiçbir şey anlamadınız büyük ihtimalle siz. Çünkü çok kötü konuşuyorum. Lan. Ben şuraya blok dizeyim. İyi alt dedim bak. Çok saçma değil mi? Odunu kazmayla kazıyoruz ya. Ha şöyle. Şuraya ben bir tane crafting yapayım.
Şuraya şöyle. Bir tane crafting yapayım. Şu köşede yok. Şurada dursun. Evet. Şimdi yapacağım bir şey yok. Neredeyse. Birazcık odun kazacağız ve kapı yapacağız. İki tane. Bu arada oyun çok garip ya cidden ha. Bu arada videoda değilken yani az önce videoyu durdurduğum zaman böyle hareketlilik hissedebilirsiniz. Yani bir hareket etmiş falan diyebilirsiniz. Slime'la kapıştık birazcık. Ben misafir karşılıyorum gelmiş slime beni öldürüyor. Azıcık can kalan şey yaptım, durdurdum. O sırada zaten canlar olmuş. Güzel oldu. Bir 60 tane toplayacağım artık. Ne yapayım? Çok. Şu büyük ağaca dadanacağım ya. Çok dev gibi bir ağaç var, gördünüz mü şurada? 58 oldu ama ben şu ağacı keseceğim. Her türlü. Dur, orada vazo var. O ne lan? Duvar ne? Bir yandan arada slime'a da geçiriyoruz ama. Lan git. O bayağı çıktı. 94 odunum oldu. De bu ne? Cidden ilk kez görüyorum ben bunu. Ne bu? Bilen varsa böyle bir açıklasın. Bu ağaç herhalde. Ağaç bu. Dur aşağı inmeler ne böyle? Garip şimdi. Oy. İnsem mi ki? İnmeyeyim. Al işte. İyi tırmanmıyor. Bir yere ineriz, oraya da bakarız. Göz gezdiririz. Torçum yok. Torcum yok. Garip. Değil aslında. Garip değil, evet. Şuradan şöyle bir kapı yapayım. Tamam. Abicim ne olmuş? Şimdi oldu. Girme. Girebilirsin içeri, buyur canım. Gel buraya. Ben bunu içeri hapsedeceğim. Za. Za. İkisi de za. Bu arada diğeri nerede abi? Cidden. Nerede o? Oo gitmiş ya bildiğin. Sıkışmış da kalmış ha herhalde. Şu abicim senin ne işin var orada ya? Torç yapayım bir. 24 mü? 24 ne abicim?
Bu ne oğlum, platform? Abi çok gereksiz şeyler yapıyorum ya şimdi. Kendime bir zırh yapmak istiyorum. Vatoz. Lan vatoz gibi emdim. Bu ne bitti ya. Ve üstümüzü giyindik, evet. Güzel de ben buraları ışıklandırmam lazım. Şuraya bir tane takayım. Bir tane şuraya takayım. Bir tane buraya takayım. Ev büyük çünkü. Geriden biraz büyük ev yapmamız saçma oldu açıkçası ya cidden. Bir de benim render Camtasia'm yok ya. Ne yapacağım ben, niye yaptım ki böyle video ya. Neyse. Kaç dakika olmuş ki? 10 dakika olmuş, 10,5 dakika. Neyse, yeterli bu kadarlık video. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Subscribe olmayı unutmayın. Videomuzu likelamayı. Görüşmek üzere, bay bay. Bu arada Bunny, yani tavşan, kısaca bizim evimizin konuğu. Sen benim Bunny'mi öldürmeye mi geldin ya? Neyse hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.